Şimdi özellikle sumak konusunda son zamanlarda çok sayıda bize e, sorular geliyor arkadaşlar. Bu soruları ben e, kendimde e, sadece ve sadece bilimsel yönüyle inceleyerekten e, sumağın e, etkinliğiyle alakalı bir e, sunum hazırladım. Bunu sosyal medyadan da e, yazılı bir şekilde, uzun bir şekilde paylaşacağız. Ama bu e, çekim oldukça e, kısa süreli olmak zorunda olduğu için özet olarak gireceğim. Biliyorsunuz virüslerle mücadelede vücudun immün sistemi son derece önemli. Ama bu immün sistemin aynı zamanda e, bizim korona hastalarında gördüğümüz gibi e, aşırı aktivasyonun vücuda da büyük zararlar verdiğini düşündüğümüz için bu immün sistemle alakalı bilinçsiz ilaç kullanmanızı istemiyoruz. Eğer doktorunuzun tavsiyesi olursa çinko, C vitamini, e, koruyucu yönüyle e, tavsiye edilebilir. Ama çok aşırı derecede uyku bozukluğunun da immün sistemi bozduğunu, kaygının bozduğunu ve bugünlerde birçoğumuzun bunları yaşadığını biliyoruz. Bununla alakalı uykunun da immün sistem üzerine etkisinden dolayı melatonin tabletin hem uykuyu düzenleyici hem de immün sistemin e, faydalı olucu özelliği olduğunu biliyoruz. Burada ben konuyu sadece ve sadece e, internet üzerinde PubMed'de bizim tıp e, kütüphanesinde rastlamış olduğum sumakla alakalı e, çalışmalar üzerinden e, tartışmak istiyorum. Sumak tıp, e, Çin tıbbında da çok uzun süredir kullanılan bir tedavi. Tabii ki bu tip e, tartışmak istiyorum. Sumak tıp, e, Çin tıbbında da çok uzun süredir kullanılan bir tedavi. Tabii ki bu tip e, <clears throat> deneysel çalışmaların e, klinik sonuçlarını söyleyebilmek için geniş anlamda klinik sonuçlara vakıf olmak lazım ama sumakla alakalı benim sumağın anti e, e, viral etkinliğiyle alakalı çok dikkatimi çeken çalışmalar oldu. Bunlardan bir tanesi özellikle iki bin dört yılında e, SARS-CoV'la alakalı olaraktan SARS-CoV'un epidemik e, yani salgınlar yapabilme ihtimali olduğunu ve bununla alakalı SARS'ın e, koronavirüsün hücre içine girişini engelleyecek e, mikromoleküller üzerinde çalışmışlar. yüz otuz tane bununla alakalı e, gelenek, de, e, geleneksel Çin tıbbıyla alakalı e, maddeyi araştırmışlar ve iki maddenin e, ön plana çıktığını ve deneysel viral hücre içi girişinde hücrenin, virüs, virüslerin S proteinini engelleyip hücre içine girişini engellediğini söylemişler. Burada e, maddenin adı T G G, uzun ismi var tabi. Çin sumağı, sumağı meyvesi içinde olan bir madde. E, bunu sosyal medyada Twitter'daki adresinden yayına ulaşabilirsiniz. Çok önemli bir yayın da iki bin on sekizde Virüs dergisinde yayınlanmış. Az önceki bahsettiğim yayın da çok önemli bir dergide yayınlanmış bir yayın. Amerikan e, Viroloji dergisinde. Bu bahsettiğim yayın da sumak içinde bulunan bir maddenin, P G G maddesinin geniş spektrumlu antiviral etkisi araştırılmış.
Geniş spektrumlu antiviral etkisi araştırılmış. Kuduz virüsüyle enfekte edilen farelerde bu maddenin e, virüslerin titresini elli kat azalttığı, messenger R N A titresini yüzde doksana kadar azalttığı ve protein sekresyonunu inhibe ettiği görülmüş. Burada e, aynı zamanda virüse bağlı hücre hasarını da engellemekte etkili olduğuna dair veriler var. Benzer şekilde bu P G G'nin hem D N A virüsleriyle hem hepatit B hem e, H S, hepat, e, H S V virüsüyle, R N A virüsleriyle, H I V ile, e, pardon, D N A virüsleri, hepatit B ve H S V, R N A virüsleriyle, H I V ile, respiratuar sinsitiyal virüs, hepatit C virüsü, influenza virüsüyle alakalı replikasyonu, yani virüsün üremesini engellediğine dair yayınlar var. Benim anladığım kadarıyla sumak içerisinde ileride antiviral tedavide etkin olabilecek birçok madde tanımlanmış. Fakat biz bunun nasıl kullanılacağını, hangi dozda kullanılacağını, bu ürünün neresinde kullanılacağını bilmiyoruz. E, sosyal medya adresinden bu yayınlarıma ulaşabilirsiniz. Twitter'dan Ali Kutlu Alerji Doktoru üzerinden ulaşabilirsiniz. E, benim son bir e, tavsiyem sizlere, e, saldırgan olmayın, immün sistemimizi koruyacağız diye her türlü ilacı kullanmaya çalışmayın. Ama sumağı bol tüketmekte fayda var. Bunu nasıl tüketilir, hangi dozda tüketilir, nasıl bunu e, fitolojiyle ilgilenen uzmanların cevap vermesini gerçekten e, istiyorum. Çok teşekkürler ediyorum. Sağlıklı günler.